Kapıyı açıyorum ben.
Necla koş koş yardıma.
Dur Haşmetciğim gel. Ver, önce onu ver bana.
Abi gel, dur bir dakika, yavaş.
Ver onu bana. Ver.
Yavaş tut elimi, tut.
Yavaş.
Hadi şöyle hadi.
Kafana dikkat et. Hop.
Dur anneanne bakıyorum.
Yavaş.
Allah.
Burada değil.
Hadi Haşmetciğim biraz gayret.
Abi yavaş ol, yavaş.
Yavaş.
Ah ah ah.
İyi misiniz?
İyiyiz anneciğim, siz çıkın, iyiyiz biz.
Anne, sen de anahtar sende.
Ha? Bak ama öyle bir inat ettin ki imzayı atıp hemen çıkacağım diye.
Necla'cığım sen git, tamam ben hallederim. Ama dur. Erken çık.
Yenge sen çantayı ver.
Al Haşmet sen de bunu.
Ver bana çantayı.
Al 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 şunu. Geç anne geç.
Dur açıyorum.
Haşmet öyle mi yürüyeceksin ortada ortada?
Ben de ilk defa vuruluyorum farkındaysan ya. Allah Allah.
Tam koltuğunun altına alsın sana. Hah öyle ha.
Ne hale düşürdü bizi ya şerefsiz.
Gel.
Ne bakıyorsun lan?
Tut elimi.
Ne bak.
Tamam Haşmet hadi. Yavaş. Acele et.
Mahalleye madara etti bizi gördün mü?
Ay ay dur dur dur.
Lan! Bunun ne işi var burada ya?
Ne bileyim ben.
Geçmiş olsun.
Seni ilgilendirmez.
İyi, o zaman olmasın.
Ama niye geldiniz siz?
Cemo için geldim.
Sakın şikayetimizi geri çekmek için para filan teklif edecekseniz biz kabul etmiyoruz.
Bir meblağı duysa bir sakin ol ya.
Yok, ben pek öyle anlaşma adamı değilim. İstediğimi bir şekilde oldururum.
Ha, he, he. Çok korktuk, çok korktuk. Hayret bir şey ya. İster çekerim, ister çekmem. Kardeşim sana ne? Çekmiyorum.
E tamam o zaman, konuşacak bir şey yok. Ben de çekme demeye gelmiştim zaten. Devran'ın teklif ettiği parayı kabul etmeyeceksen sıkıntı yok.
Ah. Kafam böyle bir gidip geliyor. Daha tam yerinde değil. Anlatabiliyor muyum? Yani narkozdan herhalde. Yani o yüzden böyle doğru kararlar veremiyorum. Yani belki de bilemedim şimdi. Edebilirim, <laughs> edebilirim yani.
Etmeyeceksin.
Ee, ne yapacaksın peki abi? Sen de mi şikayetini geri alsın diye para teklif edeceksin?
Yok lan, ne parası? Haşmet şikayetini geri almayacak. Almayacak ki ben balama kavuşayım.
N- nasıl? Anlamadım abi. Kadının çocuğunu içeri tıkıp ondan sonra...
Lan o Cemo manyağı dışarıda oldukça sittin sene ben balanın yanına yaklaşamam. Önce orman kaçkınını ortadan kaldırmak lazım. Bala beni onlar için uğraştım bilsin yeter.
Doğru. Doğru.
Sen bir öğren bakalım bu herife ne teklif etmişler.
Tamam abiciğim. O iş bende. Ben bir uğrayayım bugün yanına.
Bacım bize bir dakika müsaade et.
Ha tık tık tık. Çık yukarı. Çekil. Heh. Bak. Para mangaldaki ateşe benzer. Üstüne oturmak için ister. Anladın mı? Şimdi söyle bakalım. Kaç lira teklif ediyorsun ha? Söyle.
Bana bak lan tırrik.
Trik.
Lafımı dinlemezsen senin peşini bırakmam, başına musallat olurum. Aldığın nefesten bıraktığın tırsarsın.
Yaptıklarım da yapacaklarımın teminatıdır. Cemo'nun yarım bıraktığı işi bitirtme bana.
<laughs> Ya kardeşim ya. Sen ne kadar gerginsin ya. Gelmişsin bana burada akıl veriyorsun. Ben zaten geri çekmeyeceğim ki. Böyle tehditler falan filan hoş değil yani, anlatabiliyor muyum?
Aferin. Aferin lan, hastane yaramışsan akıllanmışsın.
Narkoz.
Böyle akıllı olmaya devam et ki ne sen üzül ne de ben üzeyim. Tırrik.
Pardon. Tırrik tam olarak ne demek? Baba düz çıkmıyor, geri geri çıkıyor. Sana ehliyet verenim ben...
Haşmetciğim tamam.
Sakatım yoksa var ya bunu parçık pinçik yaparım, yemin ediyorum.
Yaparsın hadi. Hadi gel gel.
on beşte çok iyi paraymış. Ne yapsak biraz?
Ne?
Ne? Bir şey yok ya.
Atsan elini omzuma. At. Haşmet omuzuma. Ha? Al tamam tamam.
Yavaş yavaş. Ah, ya çık çık şuradan çık. Ah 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 ah.
Dikkat etsene be. Git şuradan.
Geç yenge ya.
Öte git.
Çok şükür bin şükür.
Anne.
Oğlum. Sağ salim döndük çok şükür. Hayır lokması dağıtacağım.
Vallahi çok şükür iyi ki bir şey olmadı ya.
Evet.
Al dayı, açtım.
Aç.
Ay. Terlik.
Yok terlik.
Ay. Ay. Geçmiş olsun Haşmet abim.
Lan höst! Çık şuradan. Öte.
Ay adam iki günde sararmış solmuş.
Ya.
Gel şuraya. Ne alaka ya?
Ya sen ne biçim bir insansın kardeşim ya? Ha? Eve girdiğinden beri ağzından düzgün bir kelime çıkmadı ya. Ya hasta ziyaretine geliyorsun. Bir insan tatlı matlı bir şey getirir. Çorbacı karısı Saadet.
Ay öyle şeyler duydum ki kafa falan kalmadı bende.
Ay Allah aşkına ne duydun Saadet?
Hmm.
Söyle hadi.
Hı, söyle. Ha.
Sen burada canınla cebelleşirken Haşmet abi...
Hı.
Sizin o hayırsız oğlunuz Yusuf Zeliha'ya nikah basmış.
Ne? Ne diyorsun sen be?
Ya. Hayırlı olsun, Zeliha da artık bir kılıç.
Ne diyorsun? Ne evlenme? Ne, nikah mı basmış?
Ne diyorsun lan sen?
Artık o da aileden biri.
Lan ne diyorsun sen?
Haşmet.
Ha? Bir de şikayetini geri al diyorlar. Bundan sonra benden kimse merhamet beklemesin.
Tamam oğlum, tamam oğlum, tamam.
Ah, ah.
Sakin ol.
Where is my phone? Telefonu nerede? Telefonumu ver.
Telefon nerede?
Ver şunu. Ah şerefsiz.
Al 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 al.
Sırık.
Tut, tut.